Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün e, Adalya'nın Swiss Bomb tütününü deneyeceğiz.
We are the farmers.
Öncelikle videoya geçmeden önce söyleyeyim. Kameramız, şey, telefonumuzun arka kamerası bozuldu. O yüzden böyle çekmek zorundayız. Artık bu videoluk bizi idare edersiniz. O zaman arkadaşlar lüle dolumuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, lüle dolumuza geçtik. Hemen lüle dolumuzu gösterelim. Bugün aynen bir tuhaf bir çekim oluyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Bugün Adalya'nın Swiss Bomb tütünü deneyeceğiz. Hemen seriden ben lüle dolumu yapayım. Yaprakları bayağı büyüktü. Yapraklarını ayarladık.
Arkadaşlar eğer yanlış araştırmadıysak bu şey sakız Vividentler var ya, Vivident sakız. Onun aromasıyla aynı herhalde.
Kokusu çok benziyor. Tadı nasıl bilmiyorum. İlk defa deneyeceğiz. Ee, kokusunu bayağı beğendik. Kokusu, aroması,
Keskin nane, mentol karışık bir şeyler var işte.
aromasında tatlı, şeker, mentol falan yazıyordu. Yani kokusu çok güzel. Limonun da geçen kokusunu beğenmiştik. Bakalım bunun da kokusu güzel.
Bu beğendiğimiz ikinci tütün oldu diyebiliriz size.
Kokusunu beğendiğimiz. Tabii tadını şimdi konuşmak için çok erken.
Bilemeyiz.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey folyolamamızı yapalım hızlıca. Şuradan hafiften böyle şey yapıyoruz.
Düzlemek amaçlı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Düzledik biraz hava delikleri açacağız arasına yanmasın çünkü biraz bastırdık. Bir de
Nargilemiz rahat nefes alsın.
rahat çekim olsun diye hava delikleri açacağım aralara. Folyolamamıza geçelim. Mat tarafı alta gelecek şekilde folyoluyoruz. Buna dikkat edin. Folyomuzu da çok güzel şekilde gerdirmemiz lazım.
Arkadaşlar eğer folyomuzu çok iyi gerdirmezsek folyo tütüne yapıştığı için, çok ısı aldığı için
Elim, elim kayıyor biraz tütünlü olduğu için.
yanıyor.
Tamam, gerdirdim. Folyomuz yamuk şey olduğu için o yüzden fazla gerdirmemiş gibi gözüküyor.
Kırışmış olduğu için, yani normalde biz gerçekten önceki videolarda dediğim gibi iyi gerdiriyoruz ama folyomuz kırışık olduğu için iyi gerdirilmiyor gözüküyor.
Yeterlidir. Bu kadar. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi folyomuzu bir daha çıkarıp bir daha gerdireceğim. Bu da önemli bir şeydir.
Ben de size kömürlerimi göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstüne yanmazlığın lüleye geçtiği yere koydum. Daha ısı yayılsın diye.
Lüle dolumuzu da göstereyim size şöyle.
Ya arkadaşlar normalde bizim video çekememek için iki tane sebebimiz var. Birisi çalışıyor olmamız, birisi de normalde bizim tütün aldığımız yerdeki neredeyse tütünlerin hepsini denedik. Zaten orada da az tütün olduğu için adam bize dedi tütünler gelecek. O zaman daha iyi videolar çekeceğiz.
Aynen öyle. Yani bizim başka videolar çekmemiz için paketteki Kentucky videosundaki gibi paketler almamız lazım. Onların da fiyatları gerçekten maddi açıdan bizi zorlar.
Öğrenci sonuçta yani.
Ama bakacağız onlara da. Lülemizi şu şekilde gördüğünüz gibi hazırladık.
O halde
Biraz uzun sürdü ama özendik. O halde o zaman içince görüşmek üzere.
içerken. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Nargilemizi hazırladık. Demlenmeyi bıraktık. Yaklaşık beş altı dakikadır demlendi. Gördüğünüz gibi şişenin içine duman birikmeye başladı. O halde lafı uzatmadan açalım.
Evet.
Gerçekten arkadaşlar çok keskin bir mentol tadı geliyor.
Öncelikle arkadaşlar bir haftada bir video atmaya çalışıyoruz. Bugün deneyeceğimiz tütün de Adalya'nın e, Swiss Bomb tütünü. İçinde tatlı şeker falan var. Biraz beklettik, inşallah yanmamıştır. Yani ezan falan girdi araya. Dedim biraz bekletelim. beş dakikadan fazla bir süredir bekliyor. Başlayalım o zaman açılıma yavaş yavaş. Tat nasıl?
Şu anda ilk açarken mentol tadı gitti. Şu anda tatlı bir şeker aroması tarzında bir aroma gelmeye başladı. İlk başta açarken boğazım acıyordu çünkü çok yoğun bir de acı bir mentol vardı ama şimdi o gitti.
Açı da farklı bu sefer. Biraz çünkü önden yapınca gölge oldu ekran, o yüzden farklı bir açı alalım dedik bu sefer yine.
İstersen biraz da sen dene.
Biraz ben deneyeyim.
Bence gayet iyi. İlerleyen zamanlarda daha yoğun tütünler denemeye başlarız. Daha ağır gitgide. Belki ilerleyen zamanlarda bir kahveci takımı alırız. Ne dersin? Ucuz ya, yüz yüz elli lira bir şey yani.
Yani şöyle söyleyeyim size, mentolü bayağı keskin arkadaşlar. Aşırı derece keskin. İlk defa bu kadar sert bir mentol içiyorum. Ama çok güzel tadı var.
Ya sanki beş tane bir birden sakız ağzına almışsın da çiğniyormuşsun gibi. Hani mesela bir yer çiğnerken nefes alırsın, hani çok alamazsın, için yanar ya, hani onun gibi bir şey yani. Arkadaşlar önceki videolarımızda mesela farklı tütünler denediğimiz için biz yıkıyorduk. Gerçekten ister istemez. Mesela diyelim limon yaptık. Ondan sonra portakal içtiğimizde hafiften bir limon tadı geliyordu. Gerçekten ama şimdi hiçbir tütünün tadı gelmiyor. Gördüğünüz gibi duman da gayet iyi açıldı. Ver istersen biraz.
Bayağı ferahlattı içim şu an.
Gerçekten.
Bayağı bir ferahlık var gerçekten. Tatlı şekeri şu an ben almıyorum. Şu an bayağı keskin bir mentol geliyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar duman da çok yoğun çıkmaya başladı.
Duman normalde diğer içtiklerimizde böyle değildi. Hele ki bir önceki Marilyn Monroe'de böyle değildi.
Bir de arkadan rüzgar vuruyor arkadaşlar. Bir de düşünün rüzgar vurmadığı halde.
Evet. Biraz daha içelim, bir iki fırt daha indirelim iki köze. Bu arada yorumlarınızı gerçekten dikkate alıyoruz. Ee, yazdığınız şeyleri de deniyoruz videoda yani. O yüzden bizi bilgilendirseniz gerçekten seviniriz eğer bir yanlış hatamız vesaire varsa.
Elimizden geldiği kadar size iyi video sunmaya çalışıyoruz zaten.
Memlekete gideceğiz zaten bir on on beş gün sonra. Ondan sonra lülemizi de değiştireceğiz.
Oradan gelince zaten ben kendime bir tane daha nargile takımı alacağım. Ondan sonra bir videoda iki nargile takımıyla size sunmaya çalışacağız.
Çift nargile ile içeceğiz. Şeyle, takım nargile takımı ile içeceğiz arkadaşlar.
Al istersen.
Bakalım size, size daha güzel performans sergileyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten ileriki zamanlarda canlı yayınlara da başlayacağız arkadaşlar.
Şu anda başlamamız sebebimiz abonemiz düşük olduğu için daha yeni açtık zaten kanalı. seksen iki seksen üç falan abone. Bir yüz yüz elli olduktan sonra başlamayı düşünüyoruz canlı yayına. Nasıl yani, duman iyi çıkıyor değil mi?
Duman iyi çıkıyor. Hafiften tatlı bir şeker geliyor, evet. Mentol bayağı geliyor.
Mentol ağırlıklı arkadaşlar.
Fresh.
Yani mesela bir şeker tadı öyle çok yoğun gelmiyor. Yani mideye bayacak şekilde değil. Mentol işte nane, mentol her neyse o daha çok geliyor.
Memlekete de gideceğiz arkadaşlar. O zaman da video gelmeyebilir bir on on beş günlüğüne. Çünkü yani bilgisayarım falan burada, edit falan yapamay-, yapamayız. Ama orada video çekerim ben bol bol. Geldiğimizde haftada iki video bile gelebilir yani.
Yani normalde şu anda çalışıyoruz. Yani bizim elimizden gelse haftada üç ya da iki video atmayı düşünüyoruz. Zaten tek pazar günü müsait oluyoruz. Genellikle zaten hep yattığımız için.
Bu videoyu da zaten bugün çekiyoruz. Pazar günü çekiyoruz yani. Bunu ne zaman yayınlarız? Pazartesi veya salı günü, en geç salı günü yayınlarız.
Gerçekten baş dönmesi falan da yok. Gayet iyi.
Baş dönmesi falan da yapmıyor. Ama sadece fresh geliyor yani. Fresh sevenler alabilir. Yani tatlı şekeri fazla gelmiyor.
Bir de bunu buzlu markuşa içtiğini hiç düşünemiyorum.
Yani bunu içerken buzlu markuşta içmeyin derim.
O sizin tavsiyenizdir tabii. Ona ben karışamam.
İki köze indirince duman biraz azaldı. Ben de fazla çekemiyorum çünkü bayağı yani boğaza vuruyor. Çok çekince de boğazı, boğazı hafiften artıyor.
Arkadaşlar içemiyorum diyemiyor da. <laughs>
Biraz da sen dene. Sonra bir on dakika falan içelim. Sonra size de düşüncelerimizi söyleyelim.
Arkadaşlar gerçekten duman çok iyi çıkıyor. Videoda da gördüğünüz gibi gerçekten.
Dumanı beğendik.
Hem, hem duman hem tat. Yani bu tütünü gerçekten beğendim. Yalan yok. Melli'yi beğenmemiştim ama bu daha güzel.
Evet, Merli yanık yanık tadı veriyordu. Evet arkadaşlar, bir on on beş dakika içtik. Dumanı tahliye ettik. Şimdi karşınızdayız. Son çekişleri yapalım. Sonra videoyu kapatalım yavaştan. Dumanı görüyorsunuz. Duman gayet iyi. Şimdi rüzgar olduğu için de fazla da belli olmuyor. Bir iki fırt da ben çekeyim, sen de videoyu kapat yavaş yavaş kanki.
Yani gerçekten iyi. Mentol çok yoğun geliyor. Şeker mesela nasıl benim çok garip bir şey ama arada geliyor yani. Mesela beş ya da altı çekimden sonra şeker geliyor, sonra gidiyor. Karışık bir şeyler yani.
Yani. O zaman arkadaşlar videoyu kapatalım burada. Instagram'dan bize soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Yorumlara da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Oradan da bakıyoruz. Oradan da bize şey yapabilir, yazabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Şukarsan şukar keres pala de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres pala de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka hey. Na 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 mer mamo palala hey. Mamo da chmida mi ke usta hey. Na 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 mer.